Ekran yakalamayı mı vermem gerekiyor? Evet abi. Sende ekran var değil mi şu an?
Ekran var aynen. Başlatmadın değil mi videoyu?
Okey. Yok, başlatmadım. Ben buradayım. Okey.
Hı.
Eğer bir gün arkadaşınız bütün ailesini katlettiğini ve bunu sizle sohbet ederken yaptığını söyleseydi ne hissederdiniz?
Bir arkadaşınız bütün ailesini katletseydi ve bunu sizinle sessiz sohbetteyken yapsaydı ne hissederdiniz? Ya da ne?
Esinlenmiş diyelim ya.
Esinlenmiş diyelim. Esinlenmiş diyelim. Nazikçe esinlenmiş diyelim. Ama olabilir. Belki girişi sadece almıştır. Bu arada bunu ben ya gerçekten atmasaydınız büyük ihtimal görmeyecektim.
Hı hı.
Kötü niyetli olduğunu da düşünmüyorum. 7 ay önce falan yapmış. Hani bu çok izlendi, bu da izlenir diye de. Abi Türkiye'de yabancılardaki gibi değil. Türkiye'de çok izlenen bir içeriği bir daha yaptığında çok gündem değilse izletemiyorsun. Mesela Maestro inanılmaz bir gündemdi ve herkes izletti.
Evet.
Farkındasın değil mi onun abi sen?
Hı hı. Tabii tabii canım. Maestro olayı olduğunda zaten, yani daha doğrusu ortaya çıktığında bayağı bir herkes içerik yapmaya başladı.
Ceyhun'dan bir level çalacağım ya.
O konuyu zaten Ceyhun'la konuşmak daha sağlıklı olacaktır yani.
Evet. O eşeği alacaktım bugün. Onu da alacaktım ama onu bilerek almadım. Edit yapıyor abi. Zaten edite yeni başladı. Editini bitirsin.
Hı.
Beni sinirlendirmesin. Ceyhun da hatta Ceyhun'a da yazayım ya. Ceyhun çok fena bir renk katabilir abi.
Hı.
Ceyhun, edit bittiyse yayın gelsene.
Gelsin bence.
Konuk. Ceyhun'la bitmedi, 5 dakika geliyorum. Ok. Ya bir de bunu gruba ekleyeceğiz aman abi. Şimdi Jiver Ceyhun. Şakayı anlamamış olabilirsiniz abi. Close boş olursa Close da gelsin.
Hı.
Close'un başı kelme. Ya oğlum bu Close'dan neden iki tane var?
Vay be, içerik hırsızlığı var demek.
İki tane Close var. Abi sen ekleyebilir misin Close'u gruba? İki tane Close var Discord'da benim. Niye bilmiyorum da. Şimdi yanlış Discord'u falan alırız.
Bozlar.
Ay Close'u alırız. Sıkıntı çıkar falan. Sen onu ekle abi. Ben de izlemeye devam edeyim.
Bugünkü videomuzda Discord'da arkadaşlarıyla konuşurken tüm ailesini öldüren 23
Ya mesela bunu dememesi gerekiyor. Çünkü konuşurken öldürmüyor. Önce öldürüyor. Ondan sonra ailesine söylüyor. Ama ve lakin Ceyhun malı neden burada yok? Abi 3 tane grup açtık, harika.
Aa, ne oluyor?
Ne oluyor ne oluyor? Abi bunu söylememesi gerekiyor. Çünkü
Şu an bende yayın gitti bu arada, Discord yayını.
ha evet evet. Pardon, açıyorum. Bunu söylenmemesi gerekiyor. Çünkü burada ben hani sanki o an vurmuş gibi biraz böyle bir hype yaratmak için söyledim. Bunun yabancı kaynaklarda da böyle değildi. Ya videonun başı tamamen aslında benimdi. Benim saçma sapan hayal gücüme dayanıyordu. Bu yüzden de zaten böyle yaptım.
Hı hı.
Bakalım izleyelim biraz daha ya.
Bir izleyelim abi. Chat'in tepkisinden merak ediyorum bir.
Yaşındaki Menhaz Zaman'ın hikayesini anlatacağım. Bangladeşli Menhaz'ın ailesi çocukları için daha iyi bir yaşam umuduyla
Öncelikle selamun
YouTube polisi geldi.
Hoş geldin. Arkadaşlar Close'un sesi iyi, kötü, arttır, azalt yazabilirsiniz.
İçerik hırsızlığı dediğiniz zaman polis geliyor.
Bekliyorum. Ya yine harbiden yine bir yerden çıktı geldi ya.
Buyurun.
1980'lerin sonunda Kanada'ya göç etmeye karar
Buyurun efendim, ne oldu şimdi?
Gel izle.
verdiler. Momotaz Begum ile Moreno 1980'lerin sonunda Kanada'ya göç etmeye karar verdiler.
Geleyim bir dakika.
Momotaz Begum ile Morenos'un bir araya gelip evlenmeleri bu yeni başlangıcın ilk adımıydı. Bu evlilikleri sonucunda iki çocukları oldu. Oğulları Menhaz 1996 yılında dünyaya geldi ve sadece 2 yıl sonra bizim ülkemizde kullanılan Melisa isminin Bengalce versiyonu olan Malesa adını verdikleri
Ben böyle bir şey dediğimi düşünüyorum bu. İnşallah bir şey yazmamışlar. Tam yazmayın arkadaşlar. Ne düşünüyor? Kanada'ya göç etti. 1980'lerin sonlarında annesi Momotaz Begum ve babası Morenos evlendiler. Ve bu evlilik sonucunda birlikte iki tane çocukları oldu. Oğulları Menhez 1996'da doğdu ve 2 yıl sonra Melisa'nın Bengalce versiyonu olan Malesa adını verdi. Oh damn. Ceyhun hoş geldin.
Hoş bulduk kankam. Ne yapıyorsun?
Düt düt ediyor, düt düt.
Düt düt geliyor valla. Düt düt polis geliyor.
Düt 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 ediyor. <chuckles>
Kankam başlığı düzenler misin? Videomu çalmışlar. Ünlem yap, izleyici ikiye fırlayacak.
Giriyor mu iddia? Videomu çalmışlar ünlem. Bekle yapıyorum.
<laughs>
Dur.
Şu an 42 izleyici var.
Ceyhun'u dinleyip videomu çalmışlar
Hadi bakalım.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
ünlem.
Bu adam kim? 350 abonesi var ve neden senin içeriğini aynısını yaptı?
Büyük harflerle sen.
Videomu çalmışlar.
Ben de bir yemek söyleyeceğim. Beyler ne yapıyorsunuz?
İyi ne bak.
Close yerine çok saçma birini etiketlesem ne komik olurdu değil mi? Bence çok. Aa, Ceyhun'un yerine yanlış birini etiketledim dur. Şaka gerçek oldu. Fake bu değil.
Şimdi sesler çok fazla diyorlar. Sesi azalt diyorlar.
Harbi misiniz? Pardon.
Hı hı.
Sesler çok... Arkadaşlar benim kulaklık... Ben sesleri çok yüksek kullandığım için öyle ya. Tamam şimdi şey yaptım. Devam edelim abi.
kızları oldu. Aile basit ama anlamlı ideallere sahipti. Onlar için iyi bir eğitim, kaliteli bir iş ve bu işte başarılı bir hayatın anahtarıydı. Anne Momo bir bakıcı olarak çalışıyordu.
İdeallerden bahsetmiş. Ben de bahsettiğimi hatırlıyorum. Bir kızlar oldu. Ailenin idealleri her zaman çok...
E, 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 e.
Evet.
Oğlum ya bak
Transkripti mi çekmiş acaba ya?
Büyük ihtimalle kopyala yapıştır yapmış.
kanka ben copy paste yapmış olabilir. Auto Translate'ten de yapmış olabilir bu arada. Onu da düşünüyorum. Auto Translate'de böyle saçma sapan çeviriyor. Çünkü benim sonda dediğimi başta diyor. Ben bunu yabancılarda yapıyorum. Adam Türklerde yapmış ya. Yabancılardan zaten herkes çalıyor. Ya yabancılarda yapıyoruz bu işi ama abi
Ben çalmıyorum.
Bak izleyici 2'ye katlandı.
Türklerden gerçekten mi?
Evet.
Bir dakika.
Merak etme. <laughs> Ya bu Ceyhun var ya, çok garip bir adam o. Neyse devam edelim. Belki devamını çalmamıştır.
Ve aynı zamanda son derece dışa dönük bir kişiliğe sahipti. Bir ziyaretçi bir gün yaptığı yemeklerin kendi annesinin evini hatırlattığını söyledi. Bu olaydan sonra Mumu düzenli olarak bu ziyaretçi için lezzetli köri yemekleri hazırlamak için saatler harcamaya başladı ve onları sokağın aşağısındaki komşularına götürdü. Özel
Bunu da demiş olamam herhalde, değil mi? Çünkü ben bu bilgiyi hatırlamıyorum. Hazır mısınız abi?
Aç.
Çok korkuyorum.
Bakalım.
Aç.
Çok basitti. Onlara göre iyi bir eğitim, iyi bir işe, iyi bir işte iyi bir hayata götürür. Bunu da çalmış. Ben bunu da duydum az önce. Anne Momotaz bir bakıcıydı.
Her şeyi de senden çalmış.
Momotaz çok dışa dönük bir kadındı. Bir defasında misafirliğe gelen birisi ona yaptığı yemeklerin annesinin evini hatırlattığını söyledi. Bundan sonra düzenli olarak bu kadın için köri hazırlamak için saatler harcar. Sonra
Kanka.
Bunu da çalmış. Oğlum
YouTube polisi.
YouTube polisi beep bop beep bop polis beep
<chuckles> Bip
Harbiden ya.
bop.
bop, bip bop oldum şimdi bip bop. Ama hiç izlenmemiş ki ya eleman.
Evet ama işte önemli olan da bu. Çünkü YouTube'da o kadar iğrenç bir kitle var ki bu benim kitlem için de söylemiyorum abi.
Evet.
Şöyle bir muhabbet var. Bu adam ileride çok büyüdüğünde, çok şey olduğunda utanabileceği bir durum bu. Çünkü yani inanılmaz derecede utanabilecek bir durum. Bu adamın büyüme ihtimali var, büyüme potansiyeli var ve bu videolarla hatırlanması daha kötü.
Yapıyor mu video peki?
Bakalım. Ahmetcan yapıyor mu? Yapıyor herhalde.
Bence tümü çaldı diyen var.
Bir şey yazacağım sesinin sohbetine. Sesinin sohbetine bir şey yazacağım. Ekrana verme.
Tamam abi. Abi Claire Miller'ı çalmış mıdır? Adam benim bütün peak videoları almayı düşünüyor herhalde. Claire Miller'ı da almış olabilir mi acaba?
Bence almıştır. Bu adamla konuştun mu peki? Bu arada izleyici arttı ya.
Claire Miller'ı çalmış
Oğlum bu adamla niye
Oğlum harbiden arttı.
olabilir bu arada, bir şey diyeyim mi? Claire Miller'ı da çaldıysa patlarım bu arada.
konuşsun ki?
Konuştun mu bu adamla?
Ne? Ya hayır oğlum, niye konuşacağım?
Oğlum niye konuşsun diyorum ya Ceyhun sen.
Ya Ceyhun'un <laughs> beni çok şaşırtıyor ya.
<laughs> Adam
günlerde Momo,
Devam edelim abi, dur.
garip.
eflatun veya misket limonu renkli şalvarıyla ve altın küpeleriyle şık bir görünüme bürünürdü. Diğer yandan kocası Morenos ise içe dönük bir insandı ve alçak gönüllülüğüyle tanınırdı. İlginçtir ki Morenos içe dönük bir kişiliğe sahip olmasına rağmen bir taksi şoförüydü ve çalışkan bir
Videodaki bütün bilgiler benden ve şu ana kadar gelen çok minik bir yalan bilgi vardı bunun içinde, onu da yemiş. Onu da yemiş. Çok küçük bir yalan bilgi vardı abi, onu da yemiş.
Oo.
Bazıları diyor ki videolarda neden yalan bilgi, ufak bilgiler koyuyorsunuz?
Neden biliyor musun? Ben açıklayayım.
Bunu bir açıklayın bakalım siz.
Ceyhun'um
Neden
Benim videoma çok
açıkla.
söyleyeyim mi?
geldi mesela.
Ben açıklayayım.
Evet.
Kankam şöyle bir şey var. Mesela atıyorum Mellstroy muhabbetinde Klose'a çok geldi. Mellstroy'un mesela çok zengin bir aileden veya çok fakir bir aileden geldiğini varsayın. Adamın iki senaryoda da yaptığı şey karaktersizlik, yaptığı şey gündeme çıkması gerekiyor, kamuoyu oluşması gerekiyor ve iki türlü de aynı insana olan fikriniz değişmeyecek.
Bu sizin şeyinizi etkilemeyecek. Birini anlatırsanız bu olayı çok zengin veya çok fakir olduğu detayını anlatmayacaksınız. Başka biriyle konuşurken böyle olduğunu söylemeyeceksiniz. Yani hikayede katkısı sıfır.
Hikaye gidişatını değiştirmeyecek ufak oltalar.
Hiçbir şey değiştirmiyor ki oğlum hikayede zaten. Neyi değiştirecek yani?
Ama böyle şeylerde yani bizim işimize o kadar yarıyor ki tahmin edemezsiniz. Benim videom iki defa, üç defa çalındı. Ben üçünde de anlayamazdım belki. Üçünde de hiçbir şey diyemezdim. Ama işte ya durum bu. Yapacak bir şey yok.
Ceyhun'un garibanlık çok kötü ya valla. Adamı soyup soğana çevirdiler.
Evet ya, yazık ya.
Çok üzüldüm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Valla. Aa oğlum ilk defa benden çalan birini gördüm ya. Normalde benim adım bu içerik hırsızlığıyla anılıyordu ama ilk defa adam <laughs> copy paste yapmış.
İlk defa mı?
İlk defa mı?
Herhalde ilk defa. Yok lan bir Yukrup, iki bilgi camiası, üç bir
Ha, ilk defa ne? <chuckles>
<chuckles>
tane adam var, dört tane falan harbi Tuni'ye de çalmışlar aynı tip. Tipi de çalmış diyen var.
Tuni'yi de çalın.
Tipi de benziyor diyen var. Yok ya. Yok beyler o kadar değil.
Yok oğlum.
Genel olarak bana şu şaka geliyor.
Ahmet Aga'ya benziyor. Ahmet Aga.
Ahmet Aga'ya çok benziyor. Bana direkt bu şaka geliyor zaten. Aslan Max şakası geliyor. Bir, kanka 1,5 yıldır şaka.
Kanka harbi benziyorsun ya.
Benim yemin ederim var ya bütün mesaj kutum bunlarla dolu. Bir tane de salak saçma bir karakter var. Onu atıp duruyorlar. Al bu ya şu, tamamen şu kanka. Yani full Aslan Max şakaları gelip duruyor. Bak şuna benzeten var, şuna benzeten var.
Kankam benziyorsun ama.
Dur devam edelim. Ahmet'in Clarim'leri videosunu izlemek istiyorum ben. Çok merak ettim ya.
Kardeşlerimizle ilişkimiz sevgi ve nefretin
Vaa, bunda girişi çalmamış.
Kardeşlerim.
Aslan Tuni harbi benziyorsun. Sağ olun arkadaşlar, teşekkür ederim.
karmaşık bir dansıdır. Bazen eşyalarımızı almaları, sebepsiz yere canımızı sıkmaları veya arkadaşlarımızın yanında bizi rezil etmeye çalışmaları gibi davranışlarıyla öfkemizi ve nefret duygumuzu tetikleyebilirler.
Buna kim sever?
Gerçekten de zaman zaman tam birer baş belası
Burada fark ettiniz mi bilmiyorum ama Envato kullanımı başlamış. Yorumlara bak.
Evet.
Yorumlara gidip sövmediniz değil mi? Abi çalıntı Tuni'den.
Ya
Beyler yazmayın.
Kanka Envato kullandığını...
daha bakmadık durun.
Envato mu kullanıyor?
Ya şu an Envato'da bunu direkt bulurum yani.
Oğlum adam zaten 70 izlenmiş. Gidip niye yorum yapıyorsunuz?
Harbiden beyler bu çok sıkıntı bir durum. Zaten 5 dakika sonra silinecek yani.
olabilirler.
Aman aman beyler.
Ancak tüm bu olumsuzluklara rağmen onları her zaman affeder ve yolumuza devam ederiz. Çünkü aile dediğin bunu yapar. Bugün ele alacağımız dava ise bunun tam tersi niteliğinde. TikTok için videolar çeken genç bir kızın üzücü bir şekilde kız kardeşini öldürmesini anlatıyor. 2021 yılının 21 Şubat günü Pennsylvania Lancaster
Bunu çalmamış. Pensilvanya diyor. Abo.
polisleri
Yapma.
Olay Pennsylvania'da mı geçiyor?
genç bir kızdan gelen
İsrail.
Pensilvanya'da geçiyor evet.
Volkan Konak'a dikkat edin.
Ha, ha. <laughs>
Volkan
<chuckles>
Ben ya
Konak'a dikkat edin.
Volkan Konak'a dikkat edin.
<laughs>
ben şey dalga geçiyorsun sandım şey.
Yok yok gerçekten Pensilvanya.
Fake info sandım Pennsylvania'yı.
Pensilvanya'da geçiyor ya.
Aynen. İçerik çalınması çok sinir bozucu değil mi?
Çok sinir bozucu ya. Abi aramızda Galatasaraylı var mı?
Cyberwings diyen bak.
Bakıyorum.
Ben.
Kanka Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ni kazandığı sezon boyunca en çok gol atan futbolcusunu korkusuz bir şekilde söyleyebilir mi?
Türkiye'yi çok seviyorum.
Hakan Şükür.
<laughs> Söyleme bence. <laughs> Biri şey yazmış, Galatasaray'ın neydi lan, bir tane daha futbolcusu vardı ya kupanın diğerini tutan. O da FETÖ'den içeri girse kupa boş kalacak.
Ha, Okan Buruk mu anlamadım.
Hayır, Okan Buruk değil ya. Bir tane adam vardı, omzu falan sakattı. O muhabbet. Neyse dur bekle.
Türkiye'yi çok seviyorum ve yakında Türkiye'yi ziyaret edeceğim.
Şu Menhız Yaman'ı çok merak ediyorum ya.
Bir insandı. Baba derin bir bağlılıkla Müslüman inancını yaşardı ve geleneksel pankavis giymeyi çok severdi. Bu dönemde aile çocuklarına daha iyi bakabilmek için Bangladeş'ten göç eden babaanne de onlarla birlikte
Oh damn. Glitch efektini gördünüz mü bilmiyorum ama.
Dur bir daha izlet, bir daha izlet, bir daha izlet, bir daha izlet.
Glitch efekti. Ceyhun sen bunu var ya bak. Bak öğren.
Bir daha izlet.
Bangladeş'ten göç eden babaanne de onlarla birlikte yaşamaya
Ananı satayım.
Öf.
başlamıştı. Anne
Of.
Onur Naci
Momo'nun dışa
Of.
Öztürkler Transition.
dönük kişiliği
Gördünüz mü? <laughs> Spunkram Library <laughs> Transition. <laughs> CDR'nin editlerden 1000 kat daha kaliteli.
CDR'yi çağırayım mı?
Bangladeşli göçmen topluluğuna
Dur.
Abi dur, satranç oynayan bir saniye diyecek. Ne diyecek?
<laughs>
kolayca uyum
Kerem Arslan demiş ki adamın mikrofonu zamandaki Setkon'un mikrofonu gibi. Setkon ya, o kötü haber geldi ya. Setkon Sedat artık bizimle değil. Setkon Sedat maalesef ki Almanya'da, ya neyse bunu yayından sonra söyleyeceğim.
sağlamalarına yardımcı olmuştu. Aile çocuklarının geleceği için net hedefler koymuştu. Morenos, oğlu Menhaz'ın mühendis olmasını istiyordu. Malessa ise beyin cerrahı olmayı
Malesa değil, Melisa dese daha iyi. Meriç Ünal nerede? Meriç Ünal gitti abi dur. O zaman bu kadroyu topladığımıza göre bir sohbet muhabbet şeyine geçebiliriz.
Meriç Ünal kim ya?
Bu kadro toplandıysa sohbet muhabbete geçilir.